Microsoft ve Apple, OpenAI yönetim kurulu koltuklarından neden vazgeçti? Merhaba, Engadget'ın haberinden Microsoft ve Apple'ın OpenAI yönetim kurulu koltuklarından vazgeçtiklerini öğreniyoruz. Peki bu şirketler bu kararı hangi nedenlerle almış olabilirler? Biraz sesli düşünelim. Microsoft ve Apple'ın OpenAI yönetim kurulu koltuklarından vazgeçme kararı muhtemelen akıllıca bir karardır. Potansiyel antitrust endişelerini ve çıkar çatışmalarını önler. Ayrıca Microsoft ile Apple'ın kendi yapay zeka geliştirmelerine odaklanmasına olanak tanır. Ancak bu aynı zamanda Microsoft ve Apple'ın OpenAI'ın yönü üzerinde daha az etkiye sahip olacağı ve gelecekte bu şirketle işbirliği yapma ihtimalinin daha düşük olabileceği anlamına da gelir. Toparlarsak bu karar potansiyel antitröst endişelerini önler, çıkar çatışmasını azaltır, Microsoft ve Apple'ın kendi yapay zeka geliştirmelerine odaklanmasına olanak tanır. Öte yandan bu karar sonucunda Microsoft ve Apple'ın OpenAI'ın yönü üzerinde daha az etkisi olacaktır. OpenAI'ın Microsoft ve Apple ile işbirliği yapma olasılığı ilerisi için daha düşük olabilir. OpenAI'ya bağımsız çalışma konusunda daha fazla özgürlük verir. Peki bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen bizimle de paylaşın. Gelelim bugünün haber başlıklarına. Yapay zeka öğretimin yerini tutamaz ancak daha iyi hale getirebilir. Üniversite öğrencileri için en iyi finans ve güvenlik uygulamaları. Microsoft ve Apple, OpenAI yönetim kurulu koltuklarından vazgeçti. A B D'li yetkililer yapay zeka destekli bir Rus bot çiftliğinin kaldırıldığını duyurdu. Yapay zeka konuşma üretici insan seviyesine ulaştı. Ancak bilim insanları onu piyasaya sürmenin çok tehlikeli olduğunu söylüyor. Google, Samsung cihazlarına yeni Gemini özelliklerini ve Wear O S beşi getiriyor. LlamaIndex, işletmeler için R A G'ın geleceğine nasıl öncülük ediyor? Üretken yapay zeka çılgınlığının ötesinde. Google Cloud önemli bilgileri paylaşıyor. A W S, Bedrock'u güncellerken korkulukları bağımsız bir A P I haline getiriyor. Photon Delta'nın yeni Silikon Vadisi merkezi Hollanda ve A B D'nin fotonik çip uzmanlığını birleştiriyor.
A B D'li çip devi A M D, Avrupalı L L M lideri Silo A I'yı altı yüz altmış beş milyon dolara satın alacak. Evet, bugün on bir Temmuz iki bin yirmi dört Perşembe. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza üye olmayı ve onu dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.